Herkese merhaba. Aman tanrım, senin çok büyük bir hayranınım. Şimdi de karşındayım, tanışıyoruz. Yüz yüzeyiz. <laughs> Tamam, ne yapabilirim? Not tutarım, kahve yaparım, ajandanı düzenler, köpeği çıkarırım, eşyanı taşır, uyurken izlerim.
Vay, ne kadar enerjiksin böyle. <laughs> Tek bir yerde dursan yeterli olabilir.
Ne istersen. Sen bana söyle, ben hemen hallederim.
Tamam, çok güzelmiş. Adın ne demiştin?
Aa, affedersin, biraz tez canlı olabilirim. Benim adım Kaygı. Riley'nin yeni duygularındanım ve burada olduğumuz için çok mutluyuz. Eşyamı nereye koyayım?
Aa, ne demek yani biz?
Oh, keşke sizin kadar uzun olsaydım.
Sen nereden çıktın ya?
Ben Gıpta. Oh, saçın ne güzelmiş.
Aa, evet, rüyanda görürsün.
Saçın ne güzelmiş. Bizim de saçımız öyle olmalı.
Aman tanrım, saçındaki kırmızıya bayıldım.
Aa, ben...
<gasps> Ne yapıyorsun sen?
Hey, belki takıma girdiğimde ben de kırmızı kafalardan olabilirim. Evet, evet.